Galatasaray'ın eski futbolcusu Atletico Madrid'li Arda Turan, sarı kırmızılı takımın kamp yaptığı oteli ziyaret etti. Arda Turan eski takım arkadaşları ve teknik direktör Fatih Terim'le bir araya geldi. Galatasaray ve Arda Turan buluşmasından çok güzel görüntüler ortaya çıktı. Galatasaray televizyonuna açıklamalarda bulunan başarılı futbolcu, Şampiyonlar Ligi'nde çeyrek final oynamanın büyük bir başarı olduğunu söylerken takımın daha da ileri gitmesini istediğini belirtti.
Evet, burası bizim yuvamız. Hocamız da bizim babamız gibi. O yüzden bir hem ziyaret edelim istedik hem de bir başarılar dileyelim istedik. Zaten bizim ailemiz gibi her zaman burada olsak da olmasak da gönülden heyecanla çarşambayı bekliyoruz. Ama her şeyden önce Şampiyonlar Ligi'nde çeyrek finalinde olmak çok büyük bir başarı, çok tarihi bir başarı. Hele bu şekilde uzun zamandan sonra bir şekilde yapılanıp tekrar gelmek. Bir Galatasaray taraftarı olarak, bu camianın bir insanı olarak hem hocama hem de futbolcu arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Bize tekrar böyle bir gurur yaşattıkları için. Gerçekten çok önemli bir başarı. Heyecanla çarşambayı bekliyoruz biz de. Dünyanın en iyi ekiplerinden birine karşı oynayacağız. Bunun farkındayız hepimiz. Tabii geri kalan her şey biz bir taraf, bir camianın mensubu olarak bir heyecanla bu çeyrek finalin keyfini yaşamayı bekliyoruz. Umarım. Hiç şüphemiz yok ki hocamız zaten hayatımız boyunca böyle oldu. Galatasaray'a yakışan bir oyunda sahaya çıkacağız. Ve en iyi şekilde çeyrek finalden turu geçen taraf olmak istiyoruz yani. Bu hevesle, bu heyecanlıyız. Futbolun içinde her şey var. Ama bu hevesle, bu heyecanlıyız. İnşallah da iyi olur bizim için. Tabii çok zor bir rakibe karşı oynadığımız kesin. Ama çeyrek Şampiyonlar Ligi çeyrek finali zaten çok büyük bir başarı. Yani inşallah daha da ileriye taşıyacağız bunu.
How are you? Good? Good. Vamos.
Görüşürüz. Görüşürüz hocam, saygılar.
Ben uğradım ya.